Ben Yusuf Ziya Ünel, elektrik mühendisliği öğrencisiyim.
Sabrican Öztemel benim adım. Elektrik mühendisliği öğrencisiyim.
Ben Hüseyin Uludağ, Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği bölümü öğrencisiyim.
Ben Burak Aytekin. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümünde dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben bilgisayar mühendisliği öğrencisi Eren Terzioğlu.
Ben Süleyman Ali Burak Çınar, Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim.
Seramızın ısı kontrol sistemi için oluşturacağımız devrede şebekeden gelen A C dalgalarının periyotlarını kontrol ederek ısı miktarını ayarlamamız lazımdır. Bunun için triac gibi statik bir anahtar kullandık ve faz kontrol tekniği oluşturduk. Triaklar S C R'lere kıyasla her iki taraftan da kontrol edilebilir olmaları A C sinyal kontrolünde önemlidir. Bizim projede de ısı kontrolünü sabitlemek amacıyla düzenleyici bir rol üstlenir. Ama bu işlemden önce zero crossing noktasını tespit eden optokupler elemanımız M O C otuz otuz bir ile triak'ı tetikleyecek dalgaları ayarlamamız lazımdır. Bu elemanın temel mantığı A C sinyal dalgalarının sıfır noktalarını tespit etmek ve bir sonraki dalgaya kadar tetikleme sinyalimizi belirlememizi sağlar. Tüm bu işlemlerden sonra triak'tan alınan dalgaları önce karesini alıp Laplace hesabında statik gain'i sıfır virgül sıfır sıfır on altı ve zaman sabiti iki buçuk saniye iken matematiksel bir yüksek geçirgen filtreleme gerçekleştiririz. Gerilim verimizi bu filtre sayesinde sıcaklık verisi olarak modellememizi sağlar. Filtrenin sonuna eklediğimiz beş derece sıcaklıkla da ortam sıcaklığını tam olarak simüle etmiş oluruz.
Sera modeli gelen pulse değerlerine bağlı olarak farklı sıcaklık değerleri üretmektedir. Bunun sonucunda ortaya mikrodenetleyicinin okuyamayacağı yükseklikte voltajlar çıkmaktadır. Yapılan denemeler sonucu sıfır seksen iki volt arası değişen sıcaklık değerinin okunması için voltaj düşürücü bir devre kurulması uygun görüldü. Bunun sonucunda voltaj düşürme işinde özgünlük sağlanması sebebiyle bir transformatör kullanıldı. Transformatörün çıkışına da akımı düşürmek ve olası istenmeyen durumlara karşı önlem alabilmek için zener diyot ve direnç gibi elemanlarla regülasyon devresi kuruldu.
Yönetim yazılımından gelen sıcaklık isteği sonucu ilgili sera modeline istenilen sıcaklık değerinin gönderilmesi gerekmektedir. Kullanıcı tarafından istenilen sıcaklık değeri ile ısıtıcı modeline uygulanması gereken değer arasında ısıtıcı modelinde kullanılan elemanlardan kaynaklı farklılıklar bulunmaktadır. Gelen veri modele uygun değere dönüştürüldükten sonra ilgili değer Atmega üç yüz yirmi sekiz P mikro denetleyicisinde bulunan Counter sıfır yapısına gönderilir. Counter sıfır, Pulse Generator modunda ayarlandığı için gönderilen değer sonrası ürettiği dalganın karakteri değişmektedir. Bunun sonucunda ısıtıcı modeline farklı bir sinyal gitmesiyle seradaki sıcaklık da değişmektedir. Counter sıfır yapısının yapılan denemeler sonucu harici bir clock sinyali ile çalıştırılması uygun görülmüş ve gerekli ince ayarlar yapılarak sonuç optimize edilmiştir.
Ben de sizlere kısaca seri haberleşmeden bahsedeceğim. Mikro denetleyici ve istemci yazılımı arasında yönetim uygulamasından gelen isteklerin iletilmesi ve seranın sıcaklık değerinin ulaştırılması için bir iletişim olması gerekmektedir. Bunun için U A R T temelli bir protokol gerçeklenmiştir. U A R T yapısındaki gibi sekiz data bit ile bir stop bit değerlerini içeren paketler yollanmıştır. Bu paketlerin iletiminde hata payının düşük olması için baud rate değeri dokuz bin altı yüz olarak seçilmiştir. Proje gereksinimleri göz önünde bulundurulunca bu değerin yeterli olduğu görülmüş ve bu şekilde bir iletişim tercih edilmiştir.
Tüm bu iletişimler için de V S P isimli seri port emülatörü kullanılmıştır.
Benim anlatacağım kısım istemci yazılımı. İstemci yazılımı Sera modeliyle yönetim yazılımı arasındaki köprü vazifesini görmekte. Bu sebeple iki ayrı kısımda incelememiz gerekiyor. Sera ile iletişim kısmından bahsedecek olursak, e, seri port üzerinden bir iletişim kurulması gerekiyor. Bunun için PySerial kütüphanesiyle seri iletişim kurduk. Yönetim yazılımı ile olan iletişim kısmındaysa M Q T T protokolünü tercih ettik. E, bunun için de HiveMQ çözümüyle Paho M Q T T kütüphanelerini tercih ettik. Tabii bu iletişim kısmında, e, ora-, olası bir race condition durumu söz konusu. Bunun için de mutex'ler kullanarak, e, verinin daha sağlıklı bir şekilde iletilmesini sağladık. Bir veri geldikten sonra sera modelinde sıcaklık ayarlaması yapılıyor ve düzenli olarak seranın sıcaklığı kontrol ediliyor. İstenen sıcaklıktan oldukça uzak bir durum söz konusuysa sera kendi kendine bunu dengelemeye çalışıyor.
Seraların yönetimini gerçekleştirecek uygulamanın bir Android uygulaması olmasına karar verilmiştir. Android platformunun seçilme sebebi seralarla iletişim için kullandığımız M Q T T protokolünün kütüphane desteği ve kolay implementasyonudur. Uygulama Java dili kullanılarak yazılmıştır. Arayüz tasarımında kullanıcıya sade ve etkili bir alan oluşturmak hedeflenmiştir. Kullanıcının tek ekrandan hem sera sıcaklıklarını görüntüleyebildiği hem de yeni sıcaklık değerlerini girebildiği bir arayüz tasarlanmıştır. Aynı ekranda kullanıcı seralarla iletişim kurulmasını sağlayan server ile bağlantı durumunda görüntüleyebilmektedir. Şimdi demomuzu izleyeceğiz. Bu demo Zoom toplantısında çekilmiştir. Her sera üç farklı bilgisayardan çalışılmıştır ve uygulamamız tarafından kontrol edilmiştir.